Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sprunki oynuyoruz. Yanımda kardeşim var.
Evet.
Şimdi Sprunki'ye başlıyoruz. İlk başta bunu koymak istiyorum ben.
Evet. Bilgi.
Arkadaşlar ben size tanıtayım. Ben bunların adlarını bilmiyorum. Ben sadece size göstereceğim. İşte bu böyle ses çıkarıyor. Ben vallahi bilmiyorum. Bu oyunu en iyi kardeşim biliyor. O bana gösterdi, ben beğendim. Böyle güzel bir oyuna geldi. Ben şimdi hemen size seslerini gösterip sonra oyuna başlayacağım arkadaşlar. Derken reklam girdi. Sen bana hiç reklamdan bahsetme. He, reklam girmemiş. Özür dilerim. <laughs> Bu ne lan? Çok kalın ses. Zaten bunu göstermiştim arkadaşlar az önce. Bu neymiş bakalım. Aa, bu çok iyiymiş. Reklam değil değil mi? Öylesine böyle oluyor arkadaşlar. Niye bilmiyorum. İnşallah bunu yaparken o bir bölüme geçmeyiz.
Evet. Öyle bölüm çünkü çok korkunç değil mi?
Bu ne? Bu neymiş?
Bunu hep biliyor.
Bu neymiş? Bu neymiş bakalım. Bu ne lan? Ee, e, e, bu ne arkadaşlar ya? İyice saçmaladılar. Bu neymiş bakalım?
Bunu, bunun artık bunun adı Alman Tinal.
Oha, buna benziyor. Buna benziyor lan.
Evet.
Bunu sadece ses öyle değil. Bu neymiş bakalım? Oha, iki tane koyunca aynı anda ikisini de yok edebiliyormuşuz. Bakalım bu neymiş? Dım dım dım. Bu da çok iyiymiş. Ne diyorsun? Allah aşkına. Bu da böyle. Dın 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 dın. Çok iyiymiş. Bir dakika, bunu buraya koyabilir miyiz? Güneş olarak. <laughs> Koyulmuyor. Bu neymiş? Oha, ses varmış. Bir an derim ses yok. Sonra geç geliyormuş ses. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan?
Ay, bunun şarkısını söylüyor bu.
Allah korkunç arkadaşlar. Bakalım daha korkunçları var mı? Nasıl konuşuyor? Bir dakika. Tamam. Bu neymiş? Bir dakika. Arkadaşlar bu az öncekine çok benzemiyor mu? Bu televizyonu koyalım. Lan. Arkadaşlar bak buna bakın. Bak. Tamam. Buna bakın. Benziyor.
Zaten bakar.
Buna bakın.
Hani
Aa, arkadaşlar.
Oha! Arkadaşlar.
Oyunu bozduk.
Hepsi birbirine benziyor.
Oyunu bozduk.
Bakalım bu neymiş? Oha. Bu arada arkadaşlar bunun sesi çok değişik, baksana.
Ne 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 ne.
Bak en baştan başlatalım. Hello. Washington Western Chap Bunas Kastada.
Bir şey diyeceğim. Bu kadar, bu kadar hızlı düşmüyor da.
Efendim. Buna bakalım arkadaşlar.
Alo ben alo ben bunu reklam demiyor sanıyorum.
Domates kafa. Bu neymiş arkadaşlar? Aa, bu çok değişik.
Aa,
Bu neymiş? Arkadaşlar burada iki tane kilitli var. Ne bilmiyorum bu ne? Ee, Bismillahirrahmanirrahim. Bu neymiş? Bu kilitli. Hadi o zaman öylesine bir şeyler koyalım.
Bir şey diyeceğim.
Poyraz bunu koydu. Tamam.
Ben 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 bunu hastayım.
Ne?
Ben hastayım.
Ha, dur. Sesi dinle. Bak bunu çıkar ha. Bu kötü oldu.
Bu konu çekeyim mi?
Poyraz ne yapıyorsun?
Bir şey.
Ağzına pırt ses çıkarma bir, bir daha. Çıkarma şu pırt sesini. Dur şarkı yapacağız. Tamam bunu koyak.
Şey bende.
Dur bunu koyak. Aa, bir bölüme geçmeye çalışıyorum. Var ya bunu koyak bir de. Bak izleyin.
Tıs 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 tıs.
Dur. Bunu koyarsak var ya çok iyi bir şarkı olur.
Evet.
Dur Poyraz sessiz ol. Hadi bakalım geçiyor muyuz? Yeni bölüme geçmedik. Yapsana sen Poyraz. Belki yaparsın.
Hmm, sana.
Haydi bakalım Poyraz. Onu koyuyoruz. Başka ne koyuyoruz? Arkadaşlar kardeşim iyi biliyor. Onun adı da Mian Poyraz.
Ses dün ses çıkıyor bunda da böyle vurunca bir ses çıkıyor bak.
Tamam hadi. Tamam hadi. O bir bölüme geçebiliriz değil mi?
Evet.
Hadi koy. İnşallah atmıyorsundur öylesine.
Nasıl nasıl?
Buraya koymadın.
Ya.
Onu mu koyuyoruz?
Evet.
Harbiden ha güzel bir şarkı oldu. Daha niye kapatmışım? Ne gerek vardı?
Mesela diyeceğim.
Bak el korkusularını koyalım. Bak bu korkunç. Bana bana bu da korkunç geliyor arkadaşlar.
At at.
Bak bunların ikisini kapatalım. Şu da korkunç bence.
Evet.
Baksana. Bunları koyak. Neyse kapatalım şimdi. Bakalım bu korkunç mu?
Dur kapatak.
Puh.
Dur bunu. Bu korkunç değil. Ne çıkaracağız bu arada? Tamam buldum. Arkadaşlar korkunç olanı bulmaya çalışıyoruz.
Bu korkunç değil. Sadece bunlar korkunç.
Haydi belki başka korkunç vardır. Ne gülüyorsun? Aha dur bu bu. Bu korkunç olabilir. Dur.
Hmm.
Bunları birleştir.
Bunu, bu sefer bunun sesi çıkmıyor.
Çıkıyor. Arkadan huu diye. Bunun sesine bakalım.
Tin, tin, tin.
Yok. Buna bakalım. Senin sevgilin parası en sevdiğin.
Evet,
Aslında bu olabilir ha. Buna bakalım. Bunu bakalım.
Bu burası. Bismillahirrahmanirrahim.
Bunu da koyarsak var ya arkadaşlar. Başlatıyorum korkunç şarkıyı. Bu <laughs> ses olmadı. Böyle çok iyi.
Sana bir şey diyeceğim. İzleden ben bunu asık değilken bundan buna asıkmış. İzleden.
Arkadaşlar bir türlü o bir bölüme geçemedik.
Öyle mi? Öyle mi?
Artık ne zaman geçersem o zaman sizle görüşürüz arkadaşlar.
Aa, bu ne ses?
Poyraz biz kız mıyız? Neyse arkadaşlar.
<laughs>
Haydi görüşürüz. Bay bay.
Babacığım ben mi lan?
<laughs> Haydi arkadaşlar.
Ben mi?
Başka bir video istiyorsanız yorumlara yazın. Bu kanalda beşinci altıncı videom herhalde. Daha bugün beş tane video çektim.
Evet.
Bu da beşincisi oluyor işte.
Evet. Evet.
Arkadaşlar yılbaşınız kutlu olsun iki bin yirmi beş.
İki, iki milyon, iki milyon ne kadar sınır oluyor?
Oha iki bin milyon ne?
<laughs> İki milyon.
Arkadaşlar sizden kaç? Kaç?
İki ne?
Hayır hayır. Daha kanala daha yeni başladık. Kaç?
Kaç? İki milyon.
Arkadaşlar benim adım da Ayaz bu arada.
Benim adım da Poyraz.
Arkadaşlar yirmi beş like atın haydi. yirmi beş like.
İki milyon.
Abone olup like atmayı unutmayın.
<laughs>
Sadece yirmi beş like istiyoruz.
İki milyon, iki milyon, iki milyon, iki milyon, iki milyon, iki.
Çok az. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar iki milyon like istemiyoruz. Hadi bay bay.